Bu adamın haline hiçbir şey olmadı. Davut, atom karınca malzeme.
Abi günaydın.
<laughs> Günaydın, hoş geldiniz.
Adam görünce Sevenler Derneği'ni kuracağız.
Malzemelerimiz geldi değil mi Davut?
Evet geldi abi.
Hadi hayırlı olur inşallah.
Günaydın diyelim mi abi?
Diyelim inşallah.
Aa, günaydın videosu da geldi,
Tabii.
Günaydın artık günaydın.
tamam. O zaman tamam.
Bol balıksız günlerimize hoş geldiniz.
Balık var bugün. Bugün balık var abi.
Bugün balık olacak canım.
İnşallah.
Tabii tabii. Geçen hafta çok zevkliydi.
Evet çok zevkliydi.
İnşallah bu.
Bütün şey İnşallah.
Tabii.
Doldurdu abi buraya.
Uzun yıllar sonra İsmail abi.
Evet.
Ses alamadık.
<laughs> Efendim.
İsmail abi. Uzun yıllar sonra balık aldınız ya.
Evet.
Balık aldınız ya zevkli olur tabii ki.
Ama gerçekten zevkliydi. Geçen hafta zevk alamazsınız, evet.
Balık almasa zevk alamaz.
Acıdın yani.
Davut malzemeyi getirdi, çayı getirdi, her şey geldi.
O zaman mahalleden
Mahallede alırsın abi.
Oh, herkes hazır. Çok evet.
Hayırlı sabahlar İsmail abi.
Hayırlı sabahlar güzel insan. Günaydın beyler, hepinize rastgele.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Şöyle bir video alayım. En azından ne kadar kalabalık olduğunu.
Geçen hafta Karagöz'den sonra.
<laughs> Tabii canım. Ya. Maşallah yerimiz kalabalık. Çok tekne var ya. Baksana tekneye. Şöyle manzara güzel Fatih abi ya.
Abi buranın manzarası güzel.
Çok güzel.
Keyifli olur.
Keyifli oluyor. Ama bizim bu balık tutma şeklimiz daha bir güzel.
Abi
<laughs>
eli uzanamadı ciğeri mındar derler ya.
Evet evet.
Teknelerden sebep biz de yukarı asılamayınca
Çok tekne var. Çok da alıyorlar abi.
abi çok var ya.
Baksana şuraya abi, sıraya girmişler ha.
Ama bunun da aslında güzel oluyor İsmail abi.
Evet evet, bu daha güzel. Bu benim daha çok hoşuma gitti. Bir de hayırlısıyla balık aldığımızda balıklarımızı paylaşırsak.
İnşallah abi. İnşallah.
Evet.
YouTube'a atarsan öyle Hisar'da Karagöz çıkıyor diye.
Kim aldı balığı? Sen. Ulan var ya, yine siftahı sen yaptın ha. <laughs>
Bayram.
Bayram. Yutmuş mu Bayram? <laughs> Kötü yutmuş evet. İlk siftahı o yaptı. Ay maşallah.
Davut hayırlı olsun.
Emekçimiz, emekçimiz.
Evet. Ne yaptın? Midye mi çıkardın?
Arkadaşımız bak.
Abi midye aldı bu. Midye çıkardı.
Midye çıkardı.
Hay maşallah.
Bak emekçimiz bu. Emekçimiz. Bak şöyle bak, güzel bak şöyle bak abi. Buna bir tane böyle gerdanlık lazım buna. Şöyle kancalardan gerdanlık yapmak.
Dedim ya Davut güzel adam canım. Bak millet için neler yapıyor.
Biz bize kötü demedik, bu da güzel adam diyor.
Abi.
Herkes zevk yapsın diye Davut.
Bak kalçalarını
Davut nasıl, beğendin mi tulumu?
He? Abi tulum güzel de şurada bir deliği var.
Tulumu beğendin mi? Ha.
Azıcık deliğinde orada sütümüz gibi birazcık şey.
yapıştır onu.
Orada yırtılmış o şey değil.
Evet, şeymiş, imalat hatası.
İmalat hatası.
Ama
Abi bakmadın mı sen onu alırken Köksal abi?
nereden bakacağız?
İnternetten aldım, hiç açmadım ki ya, burada açtım.
Burada açtın şey. Ama dikilir onu. Davut diker onu terzi.
Dikilirse dikilirse buradan su alır.
Yok yapıştırma olacak. Şamyellan abi.
Neyse sağlık olsun. Az bir şey bir su aldınız.
Şamyellan bunu.
İlk kara gözü aldılar ha Fatih abi.
Kim aldı?
Aldı aldı bizim geçen haftaki arkadaşlar bayramlar.
Hayırlı olsun abi.
Biz almadık mı da?
Biz daha alacağız. Yeni başlayacağız.
Bizim acelemiz yok abi.
Davut. Çok da akıllıymışsın ya.
Nerem kıllı abi? Nerede kıl yok ki?
Üstüne abi.
Tüysüz tüysüz.
İsmail abi gel. Davut abi bak nasıl geliyor sana.
Ne bağlıyorsun?
Yine göstereyim sana.
Göster bakalım nasıl bağlıyorsun. Şey için karagöz ve mırmır için iğne nasıl bağlanır? Göster bakalım abi.
Normal istavrit çaparası gibi abi.
Evet.
İğnesi gibi. İğneyi böyle alıyoruz.
Sen bu işi biliyorsun abi.
Olmadı şöyle. Bu kadar yeter mi oğlum?
Ne?
Biraz daha yapayım.
Kaç kez dolanıyorsun abi onu?
6, 7, 6 kere yetiyor abi.
Yeterli. Onu çekiyorsun.
Bunu çektikten sonra sıkıştırıyoruz.
Bu kadar.
Böyle abi.
Tebrik ediyorum seni.
Bağladığı iğne mi bu?
Biliyor biliyor işi biliyor.
Ne biliyor işi ya? Benden öğren.
Yine benim oltayı takip ediyor canım. Hadi.
İsmail abi bakmayınca ben bakıyorum mecbur.
O bakacak ne yapsın? Aa.
Yavaş yavaş.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Takılmış birbirine. Aa güzel. Ne bu?
Abi maşallah maşallah, hadi hadi.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Ne bu? Karagöz değil mi?
Aynen Karagöz abi.
Gel şöyle.
Evet. İlk siftahı ben yaptım.
Buyur İsmail abi.
Tebrik ederim. Teşekkür ederim.
Ben tebrik ederim seni. Çünkü bırakıp gittim, ben ilgilendim. <laughs>
Abi hep öyle oluyor ya. Kusura bakma. Seviyorum seni.
Yok canın sağ olsun abi.
Bir altı olmuş kimin?
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Balığı bana verirsin olur biter.
Get.
Şunu alın da.
Sıkıntı yok.
Kimin kovan nerede abi?
İyi bir lüfer değil mi? Maşallah.
Lüfer abi açıkta güneş 250 gram.
Tebrik ediyorum paşam. Çok da güzelmiş ha. Var bir 500 gram, 500-600 gram var. Var var. Bir lüfer ama kral bir lüfer. <laughs> Tamam, tebrik ediyorum. Hadi sen. Mehmet abi sen ne yaptın?
Boş çekiyoruz abi.
<laughs> Hadi hayırlısı olsun. Yo yo var var, geliyor, başladı. Aldım ben bir tane. Evet evet. Fatih aldım. Gördün değil mi?
Hayırlı olsun.
Sağ olun, sağ olun. <laughs> Sağ olun. Davut yine siftahı ben yaptım. Herhalde bugün rekor yine bende olacak. Aldım aldım.
İsmail abi.
Su alacağım.
Öyle mi?
Fatih abi aldı yani. Ben... <laughs> Ama Fatih abi ne yapayım? Ben konuşuyordum.
Abi ben buraya nöbetçiyim.
Evet sen var ya süpersin valla.
Vur oğlum. Davut Bey, kovalarımız ne oldu Davut Bey?
İlk siftahımızı yaptık. Bakalım.
Şu an beklemedeyiz.
Beklemedeyiz. Olacak bir şeyler. Herkes yemliğe dönecek. Bak ben sana söyleyeyim. Kurşun arkası atıyorlar ama.
Alsa.
Evet.
Davut Bey, kovalar ne oldu Davut Bey?
Hem de suyunu bir değiştir bakalım. Koy yere koy, yere koy. Bayram. Çıkar çıkar.
Şöyle ayağıma da koyayım mı?
Yok canım, ayak boyu da. Diğerlerini de çıkarsana. Bir görelim de.
Normal karagöz var mı? Ha,
Var var. Oo maşallah. İyi ya, boylar da güzel.
Evet. Bak.
3 4.
İkisi sivri burun, ikisi normal karagöz.
4 5 tane.
Ha, burada
Ha şey de var.
Bunu da ben yakaladım.
İzmarit de var. <laughs> Sen de şey mi yakaladın? İstarvit.
Evet.
Bir tane. <laughs> İzmarit var. Karagöz var. İstarvit var. Ali Bey'i tebrik ediyorum.
Maşallah maşallah.
Ne yaptın?
Kimse görmeden hiçbir şey yok abi.
Yok değil mi? <laughs> Ama alan alıyor.
Size alan alıyor.
Alan alıyor bak yerde.
Bir şey yok. İsmail abi.
Can. Bak şimdi şansın açılır.
İnşallah.
Ben sana söyleyeyim. <laughs> Şimdi şansın açılır. Bayram da alamamış ya zavallı. Japon, sen ne yaptın? Tık yok sende.
Geldi mi Bayram? Ali.
Suyu tam dolduracağım.
Hadi rastgele. Yani tutamam tutamam dedim ama sonunda ikiniz de olsanız bir tane tuttunuz. Yani.
O Davut'tan git bez alsana bir tane.
Hadi rastgele.
Aldık ya.
Beziniz yok mu? Burada iyi çıktı ya. Gerçi bugün fazla yok yani. Bugün geldi.
Var da bize gelmiyor İsmail abi.
Ben sifte yaptım.
Bizi biliyor.
Aslında sifte yaptım iyi oluyordu ama.
Sen neden çek?
Hayırlısı.
Seni çek.
Evet sıra.
Evet, atış var.
<laughs>
İsmail abi bir saniye atacak ya, helikopter geçsin.
Geç ha, onun geçmesini bekliyor. Herkes Karagöz'den, Sargoz'dan vazgeçti. Kurşun arkası. O da bir kişi tuttu ya, herkes saldırıyor şimdi. Teknenin geçmesini bekliyor Cengiz Bey. <laughs> Abi bilmiyorum yani, herkes buraya döndü, ben de bir çekeyim dedim. Bakayım ne yapıyorlar.
Çeyrek dağıtıyorlar, çeyrek.
Şu an Cengiz abinin atışını seyredeceğiz.
Evet. Evet.
Dikkat edin, tam karşıya kadar atabilir bu adam. Maşallah. Hop. Ay.
Çok güçlü bir atış.
Güçlü de söz mü abi ya? Halen gidiyor havada.
Yok, gitti.
İndi mi?
İndi abi. Şimdi koparayı alıyoruz.
Aha. Ya Fatih abi gerçekten bir bana nasip olmayacak herhalde.
Abi oltanın başında
Abi bu zevki hep sen yaşıyorsun. Seni tebrik ediyorum. Çek bakalım ne var? Yok muymuş? Abi maalesef kaçtı diyelim.
Yok, kaçma değil. Vurdu da alamadım.
Alamadı. Hayırlısı. Hayırlısı.
Yoklamaya başladı buralar.
Yoklar yoklar şimdi. Biz yine aynen Karagöz'e devam. Sargoz'a devam.
Abi bakalım.
Onlar var ya abi, bir saldırdılar sanki ne varmış.
Öyle bir heyecan yaptılar ama.
Acayip bir heyecandı.
Alan da kim bilmiyoruz ki abi. Devamı da yok.
Dur bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz. Nedir ne değildir. Var mı Cengiz abi?
Evet, Cengiz abi herhalde
Yemedi abi.
bıraktı mı?
Bıraktı abi, bıraktı.
Şaban abi bir atışta senden göreyim, videoyu kapatacağım.
Bir saniye ayarlayayım kendimi abi.
Gel tembelleşirsin oradan.
Tamam.
Gel gel buraya gel. Oturarak tembel oldu gel.
Abi Şaban abi de atana kadar illallah diyeceğiz herhalde. Patlatma, dikkat et de. Biliyorsun sen bu konularda çok çok iyisin.
O şom ağzını açınca patlatırız abi. Evet, dikkat et. Atıyoruz.
Evet.
Cengiz abi müsaade.
Kendisi gibi renkli kurşun kullanıyor. Sağ olsun abimiz. Evet. Abi atışın iyiydi. Fena değil.
Ben de atış.
Cengiz abi tutmasa da idare eder.
Cengiz abi kimmiş ya? Cengiz abi kimmiş ya?
Yo Cengiz abinin üstüne atış.
Ya Cengiz abi ne ya?
İnan.
Balık. Onun kamışı 4.50, benimki 4.
İnan inan. Bak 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 atışlara bak. Bak abi bak. Bak.
Benimki daha uzun.
Daha havada gidiyor ha. Daha yeni indi bak.
Bak Cengiz abini görüyorsun.
Çok güzel. Sıra sende. Evet, Fatih'i çekmemiştik.
Dolandırmış.
Şimdi sıra Fatih Bey'de.
Helikopter.
Abi siz de önceden hazırlasanız ya. Evet hadi bakalım. Rüzgar da var ha. Hadi Fatih şimdi sıra sende. <clears throat> Not vereceğim hanginizin daha uzağa gitti.
Tekneden dolayı bak. Tekneyi al, tekneyi al. Al tekneyi.
Aldım aldım tek.
Nereden gidiyor bak.
<laughs>
Kimse görmedi.
Abi sen onun üstünden atarsın ya. At. Hazır. Başla. Yok. Süperdi. Beğendin değil mi?
Orada şu anda en
Diğerlerinin gittiği yer görünüyordu, görünmedi.
<laughs> Kaçırdın değil mi?
Beni kandırmaz ama.
Evet, şunun güzelliğini. <laughs>
Suya girmiş bu hayvan.
Baksana bir şey abi.
Evet, geçen hafta o zevki yaşadık ama maalesef bu hafta fazla bir şey yaşayamadık. Tutanlar oldu ama çok az. Çek bakalım hadi, bu sefer mırmır çek. Veya karagöz. Oo dev bir, aman aman dur. Gelsene istavrit'e bak ya. Ula bu ölme. Paşam palamut gibi ya. Niye durmuyor lan bu? Şuraya bak ya. <laughs> Bu ölmeyi unutmuş ha. <laughs> Yemin ediyorum ya. He? Harika bir şey ya. He? Tabii tabii. Çekmem mi seni?
Böyle yapalım abi.
Abi görüyor musun maşallah. Gel bak gel. Gördün değil mi? Hadi bakalım inşallah iyi bir şeydir. İzmarit geldi.
Evet, sonunda bir izmarit aldım.
Hadi.
O ne, Karagöz'ün kardeşi mi?
Karagöz'ün kardeşi.
Karagöz'ün kardeşi geldi.
Günün ilk balığı.
Günün ilk balığını alıyorsun.
Benim ilk balığım abi.
Senin, benim de ilk oldu abi. Ben şey aldım. Neydi?
Yok, ben o hissiyatı en azından yaşadım da.
Ama onu benim işte dedim ya, onu en azından yaşa. Sen bu ikinciyi yaşamış oluyorsun.
Evet, şu an ikinci. Ve bakar mısın, ağzından aldım, gözünün üstünden almışım. Geleceği de yokmuş, zorla almışım.
Hadi rastgele.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Gelir gelir hadi. Belki o akşam şey bu öğlen ikindi öğlen suyu mu oluyor şu an bu?
Öyle oluyor abi, evet.
Öğlen suyunu yapmış olur en azından.
Öğlen sonra.
Evet. Baksana Cengiz abinin atışlarına. Salla bir. Aa, alıyoruz biz burada. Cengiz abi biz alıyoruz ama sen alamıyorsun ha. Fatih abiden.
Abi ikinci balığımızı da aldım.
İkinci İzmarit.
Aç abi kovanın kapağını da.
Senin de daha ilk siftahın değil mi?
Yok, ikinci abi.
İkinci mi? Hangisi senin? Hele aç bir görelim bakalım. Abi daha yeni yeni başlıyorsunuz.
Abi ne yapalım?
Hadi rastgele.
Uğraşıp duruyoruz. Habire yemleri kaptırıyoruz.
<laughs> Bu sefer de yakalayalım diyorsun he. Şimdi zaman
Tırtık diye alamıyorum, tırtık diye alamıyorum. En sonunda çözdüm işi.
ince takım kullanıyorsun ama ha?
Yani şey 8 numara.
8 numara.
Bunlar da zaten ince olur ismi.
Evet. Biz sargoz, karagöz beklediğimiz için, mırmır beklediğimiz için gelmiyor.
Buna da razıyız abi.
He?
Buna da razı.
Evet evet bu iyi.
Yani biz gidiyoruz, toparlandık gidiyor, sen balık tutmaya başladın. Helal olsun.
Anca çözdük abi bugün.
Bu oldu 3 değil mi?
3 oldu abi.
Sen
3 tane de oldu mu karnım doydu.
3 tane de oldu mu karnın doydu. İzmarit.
Abi balıklar iri.
Güzel güzel. Bunun daha büyüğü olur mu İzmarit'in?
Oluyor.
Oluyor değil mi? Şimdi üçüncü bu.
Evet.
Tebrik ediyorum. Fatih abinin kovasına bakın kaç tane var.
Ben de şimdi aldım abi onları.
Sen de şimdi senin de 3 oldu.
Evet.
Gidiyoruz galiba.
He, alabilirsin. Midyeleri al abi. Ne demek? Evet. Teknelerin geçişini izleyelim. Bugün bir tane tutabildim ha. Fazla bir şey tutamadım. Onu da Davut aldı benden. Evet. Burada da videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugünlük bu kadar. Kısmet bu kadarmış. Geçen hafta çok güzeldi. Bu hafta da böyle geçti. Nasip.